Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halkihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İnsan dünyada ne yaparsa ahirete onu görecektir. Çünkü dünya ahiretin mezraatıdır. Dünyada insan ne ekerse ahirete onu ondan biçecektir. Hayır, sevap, ibadet, zikir, taat yaparsa, o tohumu atarsa ahirete Allah'ın rızası, cennet-i alanın nimetlerini ondan biçecektir. Eğer günah onun önüne ne gelirse Allahu Zülcelal'in emir ve nehilerine riayet etmeden davranırsa ahirete de onu ondan biçecektir. Allahu Zülcelal bu konuda şöyle buyuruyor. Ve enne sa'yehu sevfe yura. Herkes kıyamet gününde yaptığı olan amelinin mükafatını görecektir buyuruyor Allahu Zülcelal. Yalnız bizden geldiği kadar müşteri olalım. Allahu Zülcelal'in rızasına müşteri olalım. Nasıl bir insan bir dükkanın önüne giderse, orada da bazı insanlar dükkanın içine girer bir şeyler alır, bazıları da böyle dükkanın içine seyir etmek suretiyle hiçbir şey almadan gider. Bizim de dünyada böyledir. Kim Allahu Zülcelal'in rızasına, onun emir ve nehilerine müşteri olursa, bir şeyler dükkandan aldığı gibi bir kişi de seyretmek suretiyle dükkanın önünden geçip gitmek de aynen böyledir. Bizden geldiği kadar Allahu Zülcelal kalbimize baktığımız, baktığı zaman kalbimiz onun rızasına müşteri olarak görsün. Öyle gördüğü zaman nasip edecek bize inşallah. Dükkanın içine girip bir şeyler almayı da nasip edecek o zaman bize.
Bizden geldiği kadar Allahu Zülcelal kullarına çok şefkatli ve merhametlidir. İbrahim Peygamber aleyhissalatu vesselam bir kişi günahın üzerinde görmüş, beddua etmiş, hilak oldu. Birkaç gün sonra bir kişi daha gördü, gene beddua etti, o da hilak oldu. Allah dedi, ya İbrahim dur, sen onları yaratmamışsın ki acımıyorsun onlara. Ben onlara yaratmışım, acıyorum, kullarıma acıyorum. Allah böyledir bize karşı. Bizi yarattığı için bak, mecazi olarak faali hakiki Allah'tır gene. Allah bizi yaratmış. Mecazi olarak baba ve anna kendi çocuğuna sebep oldukları için bak ne kadar şefkatlidir onlara. Kendi çocuklarına ne kadar şefkatli olduğunu görüyoruz hepimiz. Mecazi olarak sebep olduğundan dolayıdır. Ama Allah faali hakikidir, bizi yaratmış. O babamızdan, anamızdan bize karşı daha şefkatli ve merhametlidir. Onun için biz de o hakkı bilmek suretiyle daima onun emir ve nehirlerine riayet etmemiz lazımdır. Böyle şefkatli olduğu için insanlar da kendi aralarında birbirlerine acıttığı zaman da nasıl İbrahim Peygamber o kişilere beddua ettiği zaman ya İbrahim dur dedi, sen onlara acımıyorsun, ben onlara yarattığım için acıyorum. Kullar da birbirlerine kendi aralarında birbirlerini incittiği zaman Allahu Zülcelal razı olmuyor. Haksız olarak haksız olarak insan bir kişiye eziyet ettiği zaman Allah razı olmaz. Çünkü Allahu Zülcelal Peygamber Aleyhisselam hadis-i şerifinde buyuruyor, yeryüzünde birbirine merhamet etmeyenler göklerde merhamet olmaz onlara buyuruyor. Daha fazla, daha dikkat edici olan İmam-ı Hanbel'den rivayet olunan bir hadis-i şerifinde Peygamber Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Eşeddün nasi azaben linnâsi fi'd-dünya, eşeddün nasi azaben indallahi azze ve celle.
Yeryüzünde ne kadar şiddetli azap insanlara verdiği kişi, kıyamet gününde de Allah da ona en şiddet azap veriyor o kişiye. Mesela Haccacı Zalim, hepiniz hep hemen onun ismini duymuşsunuz. İnsanlara çok azap veriyordu. Çok zalim idi. Haccacı Zalim bak, zalim lakabı ona takmışlardı. İşte burada hadis-i şerifte onun insanlara ne kadar azabı şiddet ise Allah'ın yanında da onun azabı o kadar şiddettir. Onun için bizden geldiği kadar mümin kardeşlerimizi incitmeyelim. Herhangi bir kimseye Allah hayır dilediği zaman daima onu kendi kusurlarıyla meşgul edecek, başka kimselerin kusurlarını görmeyecek. Herhangi bir kimseye de hayır dilemediği zaman onu kendi kusurlarını ona gayb ettirir, daima insanların kusurlarıyla meşgul olur. Bunu böyle bilelim. Buhari'den rivayet olunan bir hadis-i şerifte zulm zulmettir kıyamet gününde. Kıyamet günü öyle karanlıktır. Herkes kendi ameli nuriyle önünü görüyor. Senin amelin ne kadar ise o kadar senin önün aydınlık olur. Amelin yok ise karanlık. Hiç insan kendi önünü göremiyor. O zaman bizden geldiği kadar dünyada mezlum olalım, zalim olmayalım inşallah. Gene Peygamber aleyhissalatu vesselam. Bak, Peygamber aleyhissalatu vesselam Allah tarafından konuşuyor. Bir insan içtihadıyla konuşabiliyor. Bir şeyler vaaz, nasihat yapabiliyor. Ama Peygamber aleyhisselam Allah tarafından konuşuyor. وَمَا يَنْتِقُونَ عَنِ الْهَوَى. Peygamber kendi nefsinden konuşmuyor, benim tarafımdan konuşuyor Allah diyor Azze ve Celle. İyi olan kimse başkasıyla nasihat olanan kimsedir. Yani başkalarına bakıyor, bazı evliyalara demişler sen bu edebi nereden aldın? Kötü insanlardan aldım diyor.
Nasıl kötü insanlar edepsizdir. Onlardan nasıl edep aldın? E diyor, ben bakıyordum onların yaptığı olan hareketi, ne kadar huzursuz oluyordum. Ben diyorum, ben de bunlar gibi yaparsam insanlar benden huzursuz olacaklar. Onun için onlar gibi yapmadım, öyle edep aldım. Evet. İşte said olan kimse başkasının davranışlarından nasihat almak lazımdır. Gene Peygamber Aleyhisselam hadis-i şerifinde iki tane haslet var, müminden onlar bulunmaması lazımdır. İki tane haslet, iki tane şey var, o müminden bulunmaması lazımdır. Bir tanesi buhul, cimrilik, ikincisi de kötü ahlak. Bu ikisi müminden bulunmaması lazımdır diyor. Onun için bizden geldiği kadar bu iki ahlakı, kötü ahlakı terk etmek, cimriliği de terk etmek lazımdır. Gene Teberani'den rivayet olan bir hadisi şerifinde hele bakın. Ne kadar insanlara, onların hidayetine sebep olduğumuz zaman ne kadar Allah'ın yanında hayırlı, ne kadar menfaatli olduğunu bu hadis-i şerifle anlaşılıyor. لَاَنْ يَهْدِيَ اللّٰهُ عَلَى يَدَيْكَ رَجُلًا خَيْرًا لَكَ مِمَّا تَلَعَتْ عَلَيْهِ الشَّمْسُ وَغَرُبَتْ. Bak, eğer senin elin üzerinde bir kişi hidayet olursa senin için daha hayırlıdır. Güneş neyin üzerinde vurmuş ise, neyin üzerinde batmış ise onlardan senin için daha hayırlıdır. Yani manası dünya ve dünyanın içindekiler. Dünya ne kadar arazisi vardır, ne kadar bahçesi vardır, ne kadar parası vardır, ne kadar altını vardır. Hem arazi hem onun içindeki olan bütün maldan bir kişi bak. Onun için her zaman diyorum, anlatın tövbeyi. Çünkü insan tövbe aldığı zaman hidayete geliyor. Günahın içinde tövbe aldığı zaman bakıyor, namaz kılmaya başlıyor, ibadet yapmaya, zikir yapmaya, insanlara daima hayırlı olmaya uğraşıyor. Onun için bir kişinin hidayetine insan sebep olursa, dünya ve dünyanın içindeki olan bütün kainata daha hayırlı olduğunu Peygamber Aleyhisselam beyan ediyor bize. Ha, onun için diyorum, nerede oturursanız hep tövbeden bahsedin. Olabilir ki bir kişinin hidayetine sebep olursun inşallah.
Buhari ve Müslim, yani sahih hadis. Peygamber aleyhisselam annemiz Ayşe ondan rivayet ediyor. Allah Azze ve Celle bütün mahlukatlarına karşı şefkatli ve merhametlidir diyor. Her şeyde daima şefkat ve merhamet istiyor. Hatta bir yılanı öldürürsen de dahi güzel öldürün diyor. Yani öldürün ama Allah helal etmiş ama eziyetle değil. Yakmayın mesela. Daima Allah Azze ve Celle şefkat ve merhameti istiyor kendi kullarından. Gene Müslim'den rivayet olunan bir hadisi şerifinde daima insan şefkatli ve yumuşak huylu olması lazımdır. Bu iki ahlak kendi sahibini güzelleştiriyor, güzelleştiriyor. Onun aksi de daima sahibini kabih ediyor. Güzel ahlak, yumuşak huylu insanı güzelleştiriyor. Bütün insanlara karşı, hem Allah'a karşı, hem meleklere karşı, hem peygamberlere karşı, evliyalara karşı ve bütün mahlukata karşı onu güzelleştiriyor. Güzel ahlak ve yumuşaklık. Onun aksi de onu daima kabih ediyor. Onun için bizden geldiği kadar Allahu Zülcelal'in istediği tarzı davranmak bizim için kurtuluştur. Hem dünyada hem ahirette. Şimdi inşallah Teala elhamdülillah gene de biz bir saat sonra da yaşayacağız diyemiyoruz. Ama Ramazan-ı Şerif yaklaştı inşallah Teala. Ona girmeye bizim için çok bir fırsattır. Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor hadis-i şerifinde, benim ümmetim Ramazan'da af olmasa ne zaman af olacaklar? Yani Ramazan'da mutlaka insan af olması lazımdır diyerekten Peygamber aleyhisselam bu şekilde bize işaret vermiştir. Onun bazı hadis-i şerifleri, bazı Ramazan ne kadar efdal olduğunu, ne kadar hayırlı olduğunu, ne kadar onun ümmetine bir şeref olduğunu bazı onun hadis-i şeriflerini birbirimize anlatalım inşallah.
Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor, gene Buhari ve Müslim. Bütün Adem oğlunun ameli kat kattır. Bir amel on sevaptır. Bir amel yedi yüz sevata kadar gidiyor. Bir amel yapıyorsun ama Allah bazı amellerde on kat, bazı amellerde de yedi yüz kat yapıyor. Ama hadisi kutsi olarak Allah diyor ki oruç öyle değildir. Orucun hesabı kat kat değildir. O benim yanımdadır. O benim kulum. Kendi şehvetini, yemeğini, içmesini benim için terk etti. Ben onun mükafatını vereceğim diyor Allahu Zülcelal. İki tane ferahlık vardır ona. Birisi iftar zamanında, birisi de kıyamet gününde ona sevap verdiğim zaman iki tane ferahlık vardır ona. Bu şekilde hadis-i kutsi olarak Allahu Zülcelal bize beyan ediyor inşallah. Buhari, Müslim, Tirmizi, Nesai bunlar hepsi gene Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayet ediyorlar. Bir kul bir gün oruç tutarsa, bir gün sadece, hiç şüphe yoktur, onun yüzü yetmiş sene ateşten uzaklaşıyor. Bak bir gün, her bir gün, bir gün daha, bir gün daha, bir gün daha, her bir gün yetmiş sene onun yüzü cehennem ateşinden uzaklaşıyor. O kadar Ramazan ayının orucu Allah'ın yanında makbuldür inşallah. Bununla ferahlanmak lazım. Böyle nefs, ay ben nasıl namaz oruç tutacağım demeyelim. Sanki bize bayram yaklaşıyor. O derecede ferahlanmamız lazımdır onunla inşallah. Ramazan ayı girdiği zaman bütün göklerin kapıları Allah'ın rahmetine karşı, insanlara karşı açılıyor ve cehennem kapıları da kapanıyor. Şeytanlar hepsi zincirle bağlanıyorlar. Ama birisi derse bak bir insan Ramazan ayında da günah yapıyor, o nefsten kaynaklanıyor. O şeytandan değildir. Şeytan zincirle bağlıdır. Onun için nefsimize de dikkat edelim. Zaten çok hatalar nefsten kaynaklanıyor. Çok nefsten kaynaklanıyor.
Gene Peygamber Aleyhisselam bir hadis-i şerifinde Allahu Zülcelal her Ramazan'ın gecesinde yedi yüz yedi bin insanı affediyor. altı yüz bin insanı her gece Allahu Zülcelal affediyor. Ama Ramazan'ın en son gecesinde de başta ne kadar affetmişse her gece onun kadar da gene Allah affediyor. Bu kadar Ramazan bizim için Allahu Zülcelal'in bir hazine affudur. Bu Ramazan-ı Şerif'te bizden geldiği kadar öbür aylardan daha fazla biraz ibadete sarılalım. Zikre, ibadete, sadakaya, hayre, her şeyimize biraz Allahu Zülcelal'ın rizasına gayret göstermek suretiyle fırsat olarak bilelim inşallah Teala. Ve bizden geldiği kadar bahusus hepimiz Ramazan'ın başında samimi olarak bir tövbe etmek, Allah'a iltica etmek, Ya Rabbi diyeceğiz, bana bu Ramazan-ı Şerif'i hayre, tövbeye, afve vesile kılmak suretiyle Ya Rabbi bana nasip et ve bu Ramazan-ı Şerif'te hayatta kalırsam ibadetle, zikirle, taatle yapmaya bana kuvvet ver ve nasip et diye dua edelim Allahu Zülcelal'e. Ve bu Ramazan-ı Şerif'te bizden geldiği kadar da dediğim gibi bak başta dedik, bir kişinin hidayetine sebep olursak Allahu Zülcelal dünya ve dünyanın içindeki maldan daha hayırlı olduğunu bize beyan etti. Başka mümin kardeşlerimize de sebep olmak suretiyle onları davet, tövbeye davet edelim, ibadete, zikre davet edelim ve bu şekilde Ramazan-ı Şerif'i fırsat olarak değerlendirelim inşallah. Allahu Zülcelal hepimizden razı olacak şekilde amel-i salih nasip etsin, bizi nefsimize teslim etmesin, o nefsimizi hayırlarda kullansın inşallah.